Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tülbentimin üzerinde çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaralarını gösterip hemen başlamak istiyorum. Çizmeli 544 numara mor rengim. Bir tane beyaz rengim var. Markası Altın Başak. Çizmeli 430 numara kahverengi. Altın Başak 3 numara yeşil rengim. Tığımı 22 numara kullanacağım. Tığlamamı da hemen göstereyim yakından. 2 zincir çekerek yapıyorum ben tığlamamı. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir defada tığımı ipimi doladım. Tığ battısına batıyorum ve öncelikle ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Ara çimeni bu şekilde devam ediyor. Ben hemen birkaç tane yapıp çiçeğimin gövdesini yapmak istiyorum. 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Sıradaki tığ battısına batarak ikili trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. İkili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Evet, tekrar sıradaki tığ battısına ikili trabzanımı yaptım. Burada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Yani burada bir tane trabzanın tepesine pıtırcık yapmamış oldum. Bir zincir çektim tekrar. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Oyamı çeviriyorum. Pıtırcık yapmamıştım. O trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düz tarafını çevirip hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim ama gevşek değiller. Sıkı sıkı. Dibindeki yuvaya kapadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 3 tane oldu. 15 zincir ve dördüncüyü de yuvaya kapadım. Şu anda 4 tane. 13, 14, 15. Ve sonuncuyu da yuvaya kapatıyorum. 5 tane 15 zincir çekip yuvaya kapadım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan yaptım. Tülbentimin kenarına tekrar geçiş yaptım. 5 zincir trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Yine ara çimenini yapıyorum şu anda. 4, 5 zincir. Trabzan tepesine kapadım. Arada bir zincir. Bu şekilde ben birazcık kamera arkasında hem ara çimenini yapayım hem de diğer çiçek yuvasını yapıp üstünün çiçek kısmıyla devam edelim. Evet hanımlar, ben diğer çiçek yuvamı da tamamladım. İki tane çiçeğimin arasına ben 14 tane pıtırcıklı trabzan yaptım. Çiçeğimi tamamlayınca arasının nasıl duracağını hep birlikte göreceğiz. O zaman sizlere de fikir olmuş olur. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tülbentimin ters tarafını çeviriyorum öncelikle. Birinci yuvaya girerek bir tane sık iğne yaptım. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki yuvaya sık iğne ile kapadım.
7 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. 1 2 3. Sıradaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Dibine kapatıyorum. Aralarda 3 zincir çekip sıradaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, tekrar dibine kapadım. Burada bir tane zincir çektim. Hemen bir tane pıtırcık bırakıyorum ve ikinciye bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Yine bir zincir çektim ve oyamın düz tarafını çevirdim. 7 zincirle oluşturmuş olduğum yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir yuvaya kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir, tekrar yuvaya kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir, dibine kapadım. Tekrar 6 zincir, aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 zincir, tekrar dibine kapadım. 5 oldu. Bir tane daha yapacağım. 4 5 6 zincir. Dibindeki yuvaya tekrar sık iğne ile kapadım. Burada bir zincir çektim. Arada 3 zincir çekmiştim. Hemen oraya bir tane sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Şu anki görüntüsü bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 zincir, dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir, dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir, tekrar dibine kapadım. 6 zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 6 defa 6 zincir çekiyorum ve dibine aynı yuvaya kapatıyorum. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 zincir, 5. 1 2 3 4 5 6 zincir, ve 6. 6 tane olduktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Arada 3 zincir çekmiştik. Oraya sık iğne ile kapadım. Tekrar bir zincir, bir sonraki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Bu şekilde diğer 3 tane yuvaya da aynı işlemi yapacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çiçeğimi tamamladım. Son ekleme yerinde sizlere göstermek istiyorum. Burada yine bir tane zincir çektim. İkinci pıtırcığa bir tane sık iğne yaparak çiçeğimi buraya sabitliyorum. Bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, şu anki hali çiçeğimin bu şekilde. Hemen ortasına beyaz iple küçük bir ayrıntısı daha var. Onu da tamamlayayım. Evet, beyaz ipimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada bir tane pıtırcığımız vardı. Sık iğne ile ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Başlangıç ipimi de alttan yürütüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Evet, 4 tane pıtırcık yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Şu anda ipleri var tabii, onun için birazcık karışık gözüküyor olabilir. Şimdi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamlayıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oldu. Ben 14 tane pıtırcıklı trabzan yapmıştım ama sizler bunu bir 4-5 tane daha fazla yapabilirsiniz. Bu şekilde birbirine birazcık yakın oldu gibi. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.